Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben geldim. Nasılsın, iyi misin? İyi misin? Bu kadar mı? Bu. Burası mı? Şurası. Kaldır. Çeneni kaldır. Şöyle kaldır şurayı. Burası. Başka? Burada kal. <laughs> Lütfen. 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 Gelme, gelme, gelme ya. Gelme, gelme. Orada kal, orada kal, orada kal. Gelme. Buyur. Özür dilerim, özür, özür gel. Tekrar gel. <laughs> Dur ya, bir dakika lütfen dur işte. İnme aşağıya, aşağı inme, inme aşağıya. İnme aşağıya lütfen.
Bırak girsin arabaya, bırak. Arabaya mı girdin?
Arabada uyuyordu.
Bırak bırak. <laughs> Bırak.
Zaten bırak, bırak, zaten bırak. Gel. İleri. İlaç gibi. İyi mi? İyi mi? İyi mi? Özür diliyoruz. İyi değil mi?
Allah'a ısmarladık. Hoşça kal. Gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Uzağa gidiyorum. Desem değildir. Gelme lütfen.